Efendim herkese yeniden merhaba. Türkiye'nin küresel politikaları açısından çok önemli, Müslüman coğrafya açısından hayati kritiklikte gelişmeler zinciri yaşıyoruz Pakistan'da. Türkiye'nin e, Pakistan'la olan e, kardeşlik ittifakı bu ülkenin Asya'ya uzanan hattında ve hatta çevresindeki kuşatma hattına karşı en önemli hatlardan birini oluşturuyor. Türkiye-Pakistan ittifakı sadece iki ülkenin ittifakı olmaktan çıkmış durumda. İran'ı kuşatan, Kafkasya'da sonuç alan, zaman zaman etkisini Doğu Akdeniz'e kadar geliştiren bir kimlik taşıyor. Bu kimlik dağılmak üzere. Bu kimlik büyük bir iç savaşa doğru gidiyor. Ve bu kimliğin sonucunda elinde hem de nükleer silah bulunan bir Müslüman devletin ne olabileceği konusunda büyük bir kaygı e, geçmiş e, olmuş durumda. Esasında gelişme Hindistan-İsrail ittifakına çok yarayan, onların büyük bir ölçüde arzu ettiği ve e, küçülmüş bir Pakistan ve kontrol altında e, nükleer silahlar deneyiminin güçlendirileceği bir yapıya doğru mu evrilecek? Biliyorsunuz Pakistan'ın elindeki nükleer silahlar Amerika Birleşik Devletleri, Rusya veya Çin tarafından çok önemsenmez ama İsrail bu silahları sürekli İslam bombası olarak adlandırarak kendi e, nükleer e, silahlarına karşı ana tehdit olarak değerlendirir. Bu nedenle İsrail ile Hindistan arasındaki stratejik ittifak özellikle son yıllarda olağanüstü gelişmiş ve iş askeri işbirliğine kadar varmış idi. Şimdi bu durum çerçevesinde karşımızda dipten itibaren sallanan, sarsılan ve çatışan bir Pakistan var. Ee, İmran Han tutuklanmasıyla beraber bu olayların başlamasına neden olan eski başbakan İmran Han bugün mahkemeye çıkarıldı ama mahkeme mahkeme binasında yapılmadı. Hakimler ve savcılar ve avukatlar İmran Han'ın dün tartaklanarak, taciz edilerek tutuklanmasından sonra götürüldü. Emniyet Müdürlüğü binasında özel mahkemede e, yapıldı. E, çünkü e, Pakistanlı yetkililer İmran Han'ın yeniden sokağa çıkarılıp yeniden o binaya doğru götürülmesi halinde olayların kontrolden çıkabileceğini ve hatta e, muhalif lider, öyle diyelim, eski başbakan bugünkü muhalif liderin hayatına kastedilebileceğini ifade ettiler.
Esasında e, gelişme bu yönüyle bile nasıl bir darbesel kimlik taşıdığını göstermesi bakımından önemli. E, ve mahkeme sekiz gün daha gözaltı süresini tanıdı. Sorgulaması devam ediyor. Hakkında çok fazla sayıda dosya üretilmiş bir politikacı. Bunlara tek tek cevap vermeye çalışacağı sırada zaten gözaltına alındı. Ve bu devamında da yüz binlerce Pakistanlı muhalif e, sokaklara inmiş durumda. Ülkenin her yerinden çatışma haberi geliyor. Ülkenin her yerinden çatışma haberi geliyor. Fakat esas problem ülkenin bir daha kolay kolay e, tamir olunamayacak bir çatışma noktasına doğru ilerlediğini gösteren esas sorun Rawalpindi ve İslamabad başta olmak üzere ülkenin pek çok kentinde göstericilerin ordunun karargahlarını sardığı ve ordu aleyhine sloganlar attığı yönündeki haberler. Pakistan ordusu tıpkı Türk Silahlı Kuvvetleri gibi her ne kadar ülkenin bütün siyasi süreçlerinde hak etmediği kadar güçlü ve büyük hatalarla yüklü kararları olsa bile Pakistanlılar tarafından devletin birlik ve bütünlüğünü sağlayan ana kurum olarak görülüyor ve en kötü şartlarda bile Pakistanlılar kendi ordularına karşı herhangi bir eylemde, herhangi bir sözlü veya fiziki eylemde bulunmaktan kaçınıyorlar idi. Değili geçmiş zaman. Çünkü İmran Han'ın bu şekilde tutuklanması, paramiliter diye adlandırılan Pakistan Rangers diye bir tür jandarma grubu tarafından bir emniyet müdürlüğüne götürülüp orada da herkesten uzak tutulması halkta orduya karşı ciddi bir patlamanın yaşanmasına neden oluyor. Öyle ki şu anda Pakistan'da medyada büyük bir sansür var. Medyanın hiçbir kanadında tek bir kare bile fotoğraf veya gösteri haberi göremiyorsunuz. İnternet büyük ölçekte yavaşlatılmış veya İslamabad, Rawalpindi veya Pencap bölgesinde olduğu gibi hemen hemen askıda. Twitter, Facebook, YouTube, Instagram, bunlara girmek artık mümkün değil. Tamamen e, merkezi sistemden e, kapatılmış durumda sosyal medya. Pakistanlılar sosyal medyaya ulaşamıyorlar ve okulların tamamı kapatılmış durumda ülkede.
Yani esasında Pakistan kapatılmış bir ülke durumuna geldi. E, görünüşte sivil gözüken Pakistan Demokratik Hareketi lideri Şahbaz Şerif'in başbakanlığında şu anda ordunun fiili bir müdahalesinin yaşandığı açık bir gerçek ve bütün e, yapılan açıklamalar ve analizler bu olayın eğer sağ kalabilirse İmran Han'ı çok çok güçlendireceğini, fakat bugün iş başında olan Şahbaz Şerif'i de olağanüstü zayıflatacağı yönünde. Bu olayın İmran Han'ı çok güçlendireceğini düşünen Pakistan ordusu onu gözaltında öldürür mü? Ee, onu öldürmeleri halinde ülke ne hale gelebilir? O ayrı bir öykü olarak karşımızda e, duruyor. Öyle büyük o, olaylar yaşandı ki Belucistan, Pencap, Hayber Paktuana e, bölgeleri valileri olayları yatıştırmada polisin yet- yetersiz kalması nedeniyle Pakistan Silahlı Kuvvetlerini sokağa çağırdı. Orada halk ile, yani Belucistan, Pencap ve Hayber Paktuana'da sokaklarda halk ile ordunun çatıştığı ifade ediliyor. Bu bir kabus, bir büyük kara senaryo e, ve bunun sonucunda ordu e, zaten toplumun çok geniş bir kesimi tarafından siyasete ikide bir yapmış olduğu müdahaleler, e, sivil başbakanları asmış olmasından dolayı sürekli bir tepki alan bir orduyken şimdi bir siyasi nefret unsuruna doğru dönüşüyor. Bu da Pakistan'ın genel birliğini, toprak egemenliğini e, ve e, aşiretler ve bölgelerden oluşan, çok farklı kültürlerden oluşan, ortak dil olarak İngilizceyi kullanmak zorunda olan bir devletten bahsediyoruz. Ve burada yavaş yavaş e, bütün e, o bölgedeki etnik grupların hareketlendiği de açık bir gerçek. E, çok zor bir dönem. E, Pakistan eğer bu şekliyle devam eder, dağılma sürecine girerse o dağılmanın, o oluşacak büyük kara deliği ne Müslüman coğrafya kaldırabilir ne de bu haliyle Ukrayna e, savaşında zaten kilitlenmiş olan e, küresel sistem kaldırabilir. E, büyük bir olasılıkla Pakistan olaylarını bu video analiz e, kanalından izleyeceksiniz. Çünkü başkalarının bu işlerle uğraşmaya pek vakti yok. Ama bence izleyin. Önemli izleyin. Çünkü bu işin sonu gelecek Türk küresel stratejilerinin kapısına dayanacak. Ve Tabii ki Hindistan'la İsrail'in muhtemel bir zaferine ulaşabilecek. İnşallah böyle bir sonuç olmayacaktır. Hoşça kalın.